Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Kaya abinin yanına geldim. En son videoyu 44 gün önce atmışım buradan. Eniklerin 44 gün sonraki halleri. Şöyle gösterelim. Bayağı bir gelişmişler maşallah. Ben bu kadar beklemiyordum. Kaç gün oldu abi? 44, 1,5 ay mı ediyor aşağı yukarı?
Evet.
1,5 ayda. Kaya abi de ilik kaynatmış eniklere, köpeklere kemik kaynatmış. Şu an kemiklerini ayırıyor. Suyuna da dağıtacak komple hepsine. Bu atarlı bir golden. <laughs> Etin başında bize de saldırmasa var. Bunlar da o zaman geldiğimde daha gözleri açılmamıştı. Şu an 30-35 günlük. Şu dişinin enikleri. 2, 4, 6. Bunlar kaç erkek kaç dişi abi?
7 tane bunlar. 4 erkek, 3 dişi.
4 erkek, 3, 7 tane mi? 2, 4, 6.
Bir oradadır. İleride
Ha, biri yatıyor. Gel. Uykucu.
Gelmez.
<laughs> Biri ala çıkmış bunların.
Evet.
Soyu anne tarafı mı baba tarafı mı?
Anne, baba tarafı, iki tarafı da var.
İki taraftan da geliyor. Bak bu da kardeşini kıskanıyor etin başında. Şşt. Ne oluyor? Bu artık çerez gibi bir şey mi abi? <laughs> Kemikler boşa gitmesin diye.
Evet. Çerez. Aynen. Yok, bunlar da faydalı.
Tabii ilik.
İlik ondan sonra yani bunlar kıkırdak kemik bunlar.
Evet.
Kıkırdak dokusuna iyi fayda eder yani. Gel.
Bu o gün geldiğimizde var mıydı?
Hangisi?
Şu yoktu herhalde, değil mi?
Evet, bu bir yere. Adamcı köpek.
Dişi adamcı <laughs> saldırıyor. Bu da alışmıştı bize ama bu da saldırıyor. Seymen. Ne oldu? Bu şefin kardeşiydi arkadaşlar. Tabi bu şeften biraz kelleli kulaklı kalın. Biri de çatının üstüne çıkmış.
Kızım. Yine sizi ziyarete geldik. Maşallah. Şu dişi çok güzel ya. Hani şöyle bakıyorum da içinden en çok hoşuna giden şu dişi var benim gözümde. Severek yiyorlar. Yakınlaşmak istemiyorum yanına, kıskanır diye. Her gün böyle bakıyorsun değil mi abi?
Evet.
Sabahları koyuna gidiyorsun.
Sabahları koyuna gidiyoruz.
Koyundan gel işte. Günlük bakımları böyle oluyor.
Aynen.
Tabi tek bununla da kalmıyorsun. Daha tavuk eti geliyor, şey geliyor değil mi?
Ya bu kemik, bir de et kısmı oluyor. İşkembe, şuradan ciğerdir. O tür şeyler, malzemeler de veriyoruz yani.
Mama kullanıyor mu? Eniklerde mi kullanıyorsun sadece?
Mamalara bazen ya, çok fazla mama kullanmıyorum ben ya. Et suyu, kemik suyu mamadan daha faydalı. Bana kalırsa. Yani. En kaliteli mamadan daha iyi yani.
Doğal olarak. Bunu ekmekle bile karıştırsak bunun suyunu mamadan daha etkili o zaman.
Aynen öyle. Ama ekmeğe gerek yok ya. Bunlar et yiyorlar zaten. Bu suyu sadece öylesine çorba niyetine işte veriyoruz yani.
Onları dışarı çıkarıyor mu abi?
Tamam. Bunlar da aşıları yapılmadı.
Anladım. Yani aşıları yapılmadan bulunduğu yerleri terk etmesine müsaade etmiyor.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi yumururlar. <laughs>
Gelin bakalım.
Git. İçeride içeride. Arkadaşlar şu <laughs> tam bir fırlama ya. Hepsine çatıyor, kıskanıyor. Gidin. Orada bak orada.
Orada kaldı.
<laughs>
Maşallah maşallah. Oo, kalkmıyorlar lan.
Hadi gidin bakalım.
Gel gel. Gel.
O dişi de adamcı değil mi abi?
Oo, çok tehlikeli. <laughs> Çok tehlikeli.
<laughs> Hiç yanaşmayalım.
Evet.
Zaten enikler de var. İyice kıskanır.
Aynen öyle. Şimdi bakalım.
Bunlar şu an 30 günlük, 35 günlük falan dedin.
Evet.
Takviye ne zaman başlamıştın?
5 gün önce falan başladık.
5 gün önce falan. Yani 30 gün anne sütüyle şey yapıyorlar.
Evet. Ya normalde 5 gün daha vermesek olurdu ama biz yine de
Eniklerin gelişiminde fayda olsun diye biraz daha erken başlıyor.
fayda olsun diye.
Parazitlerini yaptın.
Evet, 2 sefer parazitlerini yaptık.
Kaç günlükken başladın abi?
Bir 20 günlükken yaptık. 10 gün sonra 30 günlükken bir daha yaptık. Her 10 gün arada bir yapacağız artık. 10 günde bir.
Aşılarına ne zaman başlıyorsunuz?
Aşılarını haftaya vuracağız.
Haftaya. Yani 40 günlük olunca mı oluyor?
42 günlükken vuracağız.
42 günlükken.
21 gün sonra bir kere daha tekrarlayacağız. Ondan sonra yeterlidir.
Emek vermeden bu işler olmuyor.
Olmuyor. Aynen. Hediye isteyenlere
<laughs>
yani <laughs> görsünler yani.
Ya hiçbir şey kolay değil abi ya.
Yani parası bir tarafa, harcadığın para, emeği apayrı bir şey yani.
Emeğin hakkı hiçbir şekilde ödenmez yani.
Ödenmez yani. Bu parayla falan ödenecek bir şey değil yani.
Evet.
O yüzden biraz fazla dökelim.
O hangisine? Ha şuna mı?
Gebe, gebe ya bu.
Bunun adamcılık var mıydı?
Yok.
Yok. Bu kaç günü kaldı abi tahminin?
Bunu işte aşağı yukarı 9 gün falan mı? 9-10 gün.
9-10 gün sonra bu da doğuracak.
Evet.
Bunu özel bir yere alıyorsun değil mi doğurdururken?
Aynen.
Burada bırakmıyorsun.
Evet.
Yağmur çamur görmesin diye.
Yaz günü olsa çok bir şey olmaz aslında da karışmam da.
Karışmazsın ama.
Ya bu havalar artık yağmur, soğuk, sabah karşı soğuk oluyor. O yüzden almak lazım.
Kızım.
Kızım.
Şu an eti gördü, bizle ilgilenmiyor.
Aynen.
Sen ne istiyorsun? Verdik işte. İç çorbanı. Yavru.
Bu dişi miydi erkek mi?
O erkek herhalde. Erkek evet.
Ne oldu? He? Bıdık. Sen de gel. Hemen sen de gel. <laughs> Git. Oraya git oraya. Hadi bakalım.
Nasıl geçen beraber çektiğimiz gancık belli etmiş mi? Baktın mı orada?
Yok abi, onun yanına gidemedim.
Tamam gidelim.
Gidelim beraber. Orada fazla ileriye gidemedim. Çok hırçınlaşıyorlar.
Aynen.
Bunu kaç saat kaynatıyorsun abi böyle?
Valla işte kemiğin üzerindeki şeyler dağılasıya kadar aşağı yukarı 2 saat falan kaynıyor ya.
2 saat kaynatıyor.
Ortalama yani. Saat tutmadım ama 2 saat kaynıyordur aşağı yukarı.
Bu bir yere az önce şuraya sürtündüydü bu.
Evet, kazandan
<laughs> Kazandan kararmış bu. Şşt. O gün eşleşmeden 44 gün geçti. Yaklaşık 20 gün mü kaldı o zaman?
44, 20 olsa 20'den az kalmış.
Doğumuna.
45 olsa 15, yok 60.
62 günde mi doğuruyor?
15 gün kalmış. Az kalmış yani.
60 gün mü? Doğurma süreci.
Yani normalde 60 günde doğurması tam denktir ama 58 ile 65 arası doğurabiliyorlar.
Yani enik çok olursa süreç biraz daha uzuyor mu?
Yok, en iyi çokluğuyla azıyla alakası yok ya. Hayvan yavrunun kendini tamamlaması ilgili bir şey ya. Belli olmuyor yani. Ne zaman sancısı gelir.
Anladım.
Bilemiyorsun yani.
Peki 62 günü geçti, 65 gün oldu, 70 gün oldu.
70 gün olursa yavru varsa eğer kesin eminsen sıkıntılı bir durum demek. O yüzden hemen veterinere göstermek lazım.
Peki kendin herhangi bir suni sancı verebiliyor musun burada hani aciliyetten?
Yani doğurmayacak, doğurmuş. Yani bir iğne var, onu vuruyorsun ama onunla da yapmazsa illaki ya ölü vardır içeride, sıkışmıştır. Hepsi ölmüş olabilir. Birkaç yavru rahimi sıkıştırmış olabilir, ölmüş de. Ondan doğmuyor olabilir. O yüzden sezeryen yapmak gerekebilir yani.
Yapmadığın süreçte anne de gider değil mi?
Yapmadığın sürece anne de gider, yavrular da gider.
Yavrular zaten öldüğü için çıkmayabilir.
Ya yavrudan tabii. O yüzden anneyi kurtarmak için illaki işte sezeryen şart oluyor.
O da anneyi zehirler. Sezeryen şart.
Pek böyle durumlar milyonda bir denk geliyor ama bazen oluyor yani.
Evet. Ya bunlar da insanoğlu gibi. Yani her şey olabiliyor.
Tabii.
Bu pek yemiyor mu kemik?
O yüzden tok
Sokulmuyor ama. <laughs>
Tok o. O kafasına göre takılıyor. O serbest.
Ama her şey serbest.
Bu az önce kıskandı, bayağı bir saldırdı ya.
Evet.
Diğer tarafa.
Suyu da dökmüş. Yerine durmuyor.
Bayağı adamcı ya. Zinciri sağlam abi, dalı kırmasın o.
Durmadı.
Hamile olan bu muydu?
Evet, çektiğimiz işte. Senin en son geldiğinde çektiğimiz. Onun üstüne mi geldi?
Hayır hayır.
Belli olmuş ama belli etmiş.
Arkaları salmış iyice mi? Peki bunu nereden anlıyorsunuz abi? Mesela çektin, tuttu veya tutmadı. İlla bir veterinere götürüp röntgen falan mı içini
Ya evet, röntgen çektirmen için bile en az 30 günlük gebe olması lazım.
anladım.
Onun öncesinde belli belirsiz olur, yani belli olmayabilir. Ama biz tecrübeden kaynaklı 35 günlük, o 40 günlük oldum kesin belli ediyor zaten.
Onu nereden anlıyorsunuz mesela?
Yani kasık kısımları buraları doluyor.
Sana saldırmaz değil mi?
Yok. Şu kısımları dolar. Hafif aşağı doğru. Arkadan doğru memeyi yavaş yavaş salmaya başlar.
Zaten şişmeye başlamış. Evet.
Evet, salmaya başlar. Yani 45 dedim zaten tamamen belli ediyor ya.
Peki enik biraz saçma olacak da.
Evet.
Enik sayısını tahmin etme şansınız oluyor mu? Hani yıllardır bu işin içindesiniz mesela.
Valla son 5 gün kala falan genelde pek yanılmıyorum. Bir aşağı bir yukarı tutturuyorum yani.
Tutuyor.
Evet, tutturuyorum. <laughs> Yani özellikle kendi köpeklerimde, kendi dişilerimde tutturuyorum.
Bu daha önce doğum yapmıştı değil mi?
Yani dışarıdaki yani bunların karnın yapısından aşağı yukarı daha önceki yaptığı yavrulardan tahmin edebiliyorum ama
Yani dışarıdakileri bilemez. Evet. Hayır.
dışarıda köpekleri de anlıyorum yani.
Eniye kıskanıyor.
Sıkıntı yok. Bunları da anlıyorum.
Kemikten bayağı kıskanıyor ya.
Yani normalde ellemez de.
Normalde insan böyle saldırmaz bu.
Aynen öyle.
Ama <laughs> işin içine et kemik girdi mi?
<laughs>
Babamı bile tanımam diyor. <laughs> Şu dişi maşallah abi çok hoşuma gitti ya. Bu fizik yapısı olsun, kafa yapısı,
O biraz önceki çektiğin yavrular işte bunun yavrusu.
aşağıdaki yani şunlar falan.
Evet. Evet bu. Aynen. Onun yavrusu.
Çoğunluk baba tarafı kafa yapısını vermiş herhalde değil mi?
Evet.
Şu kafa yapılı yok. Bunun
Renk olarak anneye benzemişler biraz. Kafa olarak tabii bütün
maşallah yani ötekiler bundan iri kemikli ama bunun fizik yapısı olsun, tipi olsun.
güzel.
Hani beni işinden seç deseler bir dişi <laughs> gözümü çarpan bu var.
Evet. Evet.
Değil mi kızım? Şşt.
O da bizim gözlemizde.
Maşallah. Bunun bir dahaki kızanı ne zaman gelir?
Valla tüyünü döktü bu. Temizledi şu an. Şu an tüyünü dökmüş hali. Kendini topluyor yavaş yavaş. Sanırsam bir aya gelir.
Koyuna götürüyor mu bunu?
Valla bu koyuna gidiyor normalde de. Bu biraz çok sert.
Ha, dışarıdaki hayvanlara, insanlara karşı.
Aynen aynen aynen. Bir de bu bizim bölgeler çok uzak yerlere gitmiyoruz biz koyun gütmeye.
Anladım.
Çevrede hayvan haşatlı insan çok. O yüzden pek bunu götürmüyoruz yani.
Ama güzel maşallah. Bu da bunun yavrusu demiştin değil mi?
Evet, o diş yavru.
Doğru. Bu var ya hani bayağı geçecek herhalde.
3,5 aylık, evet geçecek. Güzel olacak. İnşallah.
Kalınlık baba tarafından almış bayağı.
Evet, aynen öyle.
Çünkü el ayağı anadan bayağı kalın.
Doğru.
Şu an kaç santimdir abi bunlar? 3,5 aylık falan oldular dediğin gibi.
Valla 50 santim var gibi ya.
Tabii kilo olarak da vardır herhalde 25, 27
Yani 20 kilo vardır. Vardır. 27 gelmez de 20 kilo vardır.
gelmez mi?
Evet.
20 kilo rahat.
Çünkü onlar daha kemik yapısı daha oluşmadığı için çok fazla kilo bekleme. Ne oluyor kızım?
Bu sonradan mı oldu böyle adamcı? Hep var mıydı ya? Eniklikten gelen bir şey mi?
Ya enikten pek adamcılığı yoktu ama ya soylarına var ya. Sonuçta daha genç hayvan bu, 1,5 yaşında.
Aşırı adamcı ya.
Yani.
Vallahi bir koparsa kaçmayacağız.
Aynen.
Zaten buraya da pek gelen giden olmuyor. Gelen de sana haber verip de geliyor.
Tabii tabii aynen. Yoksa sıkıntı var.
Sen de ona göre tedbirini alıyorsun.
<laughs> Yani habersiz buraya girilmesin.
Evet. Yani habersiz gelen insan ya köpeği çalmaya geliyor <laughs> ya da malları çalmaya geliyor.
Çalmaya gelir ama çalamaz yani.
Yani.
Çalarken kendi kolunu bacağını çaldırabilir yani.
<laughs> Sıkıntılı.
<laughs>
Bunlar da karnı doydu yatıyor baya.
Evet. Bunlar maşallah vır tutuyorlar. Ne olacaklar yani.
Şöyle içeri gireceğim de anası tehlikeli.
Aa, şuraya kadar girebilirsin ya.
Şuradan çekiverelim.
Zaten içeri girdin mi? Bu canım canım gelirler. Koyunu yapacağız diye çekemezsin yani.
Evet. <laughs> En iyisi buradan çekmek. Maşallah. Maşallah ya. Hepsi Allah'ın hikmeti baksana. Hepsi şey gırçıl gırçıl.
Aynen.
Şu ala çıkmış.
Ala bile değinmez neredeyse. Bembeyaz akbaş gibi.
<laughs> Bir kafasında var karalık.
Evet.
Aslında kafa simsiyah oluverse <laughs> çok değişik bir şey olacakmış.
Çok. Evet.
Şu enik bayağı bir şey abi işlerinden maşallah.
Onunla şu arkadaki yavru maşallah var.
Şu mu?
Evet.
Gel.
O denk oldu.
Şimdi bunlar büyüyor.
Evet.
Atıyorum biri 90 oluyor, biri 80'de kalıyor. Bu bakımla mı ilgili?
Yok, o kadar büyük fark olmaz.
Ha, o kadar olmaz.
10 santim birden fark olmaz. Yani 2 yaş 2 santim 3 santim fark olabilir.
Hastalık geçirirse eğer etkiliyor mu baya?
Yok. Abi, atalarına kimisi dedesine çeker, kimisi dayısına çeker. Yani onunla ilgili bir şey ama çok fazla böyle yani 7 göbek ötesi dediğimiz şeyde eğer 4-5 ötesini biliyorsak hayvanların çok büyük bir fark olacağını düşünmüyorum yani.
Evet.
Olmaz yani. Taş çatlasa 3 santim fark olur yani.
Şu köpek kaç santim gelir abi anası?
Bu köpek aşağı yukarı 78 santim falan gelir.
Baba kaç santimdi bunların?
Baba 97 santim.
Baba 97.
Evet.
Peki bunu kafanda enikle şu santim arası olma ihtimali var dediğin oluyor mu yani? Kendin de besliyorsun, büyüdüğün hani atıyorum anne 78, baba 97, bu köpek 90 olur.
Evet.
Veya 85-86 olur.
Valla şu o iki yavru 90 santim rahat olur.
Yılların tecrübesini hani enik büyütmene bakarak.
Diğerleri de evet, diğer yavrularda 87 civarında olur. Ya dişiler değil erkek yavrular olur yani 87.
Yani dişinin küçük olması, kısa olması bir şey değiştirmiyor.
Yok. Zaten büyük, çok büyük dişiler çok iri enik atmaz. Yani benim tecrübem böyle. Hep küçük dişiler genelde hep büyük köpek atıyorlar.
Anladım. Çünkü soyunda olduğu için mi geliyor bu?
Tabii. Aynen o kemik önemli. Genleri, kromozomları önemli yani.
Şşt. Ne yapıyorsunuz? Tosunlar.
Evet.
Bu ilik suları kemik yavru köpeklerin gelişiminde
Hem yağlı.
bayağı bir faydalı değil mi? El ayak yapılarını
Daha ben bunun içine bunu koymadım ama yumurta falan da kırıveriyorum İçine.
şey olmasını etkiliyor, bozuk olmamasını.
Sonra biraz vitamin tozlarından falan ilave ediyorum. Öyle. Hayvanların gelişimini sağlıyorum yani.
Da çıkmaya çalışıyor.
İller çıkacak, oyun yapacak.
<laughs>
Koca alanda sığmıyorlar değil mi?
Baya geniş abi yani bunlara göre şu alan yetmiyor.
Bunlara göre geniş ama o bile yetmiyor yani.
İlla gezecekler.
Hapis olduğunu hissediyorlar yani.
<laughs>
Ne kadar geniş olsun.
Dışarıda bizi görünce illa sokulmak istiyorlar.
Tabii.
Bak sen hortumla mı oynuyorsun? Ha? Seni sıpa seni. Ne oldu? Peki abi yıllardır köpeklerin içindesin.
Evet.
<laughs> İster istemez ısırma olayıyla karşılaştın mı? Hiç kendini ısırdı mı yani köpek?
Aynen aynen. İki sefer karşılaştım. Kendi köpeğim değil de başka arkadaşların köpeği ısırdı. <laughs> Bir kolumdan bir bacağımdan ısırdı.
Baya bir şey miydi? Kötü müydü?
Kolumdaki çok kötüydü tabii. Hatta şu üç parmağımın olduğu kısımda şey var. Sinir ezilmesi var. Oralar uyuşuk yani hala. Yıllar oldu. Evet.
Şu an kaç yaşındasın abi?
43.
43. Kaç sene önce?
Valla seneyi hatırlamıyorum ama
Yani 10-13 yıl oldu mu?
yok o kadar olmadı. 6 yıl falan olmuştur.
6 yıl falan. Daha hala şeyini çekiyorsun, ceremesini çekiyorsun.
Aynen geçmedi. O saat ezilmiş yani oradaki sinirler.
Tam nereden tuttuydu?
Şu bölgeden tuttular.
Şöyle kavradı mı?
Şuradan kavradı. Burayı çok kötü ezdi yani.
He.
Oradaki sinirleri ezmiş sanırsam. Şu bölge, şu kısım hala böyle şey uyuşuk yani.
Uyuşuk.
Şu an bile hissediyorum uyuşuk.
Ama hala da köpeklerle uğraşmaya devam.
Tabii tabii aynen.
<laughs>
Olacak böyle şeyler ya.
Yani bu şeylerle uğraşıyorsan.
Araba kazası yapıyorsun. Arabayı yine kullanıyorsun yani.
Tabii doğru söyleyin abi.
Yapacak bir şey yok ki.
<laughs> Doğru.
Evet. O yüzden ne desem faydası yok. Olacak.
Başı gelecek yani.
Gelecek yani. Her işte bir inşaatta çalışıyorsun. İskeleden düşebilirsin. Ayağına çivi batabilir.
Mesleği bırakacaksın? Hayır. <laughs>
Aynen. Çekişte parmağını vurabilirsin ama bırakmayacağım yani. Bu işte öyle. Seviyoruz. Bırakmak.
Sabahtan akşama kadar hayvanlarla vakit geçiriyorsun.
Aynen öyle. İş bitmiyor ya.
Sabah koyunu çıkarıyorsun.
Akşam.
Koyuna giden köpekler ayrı o zaman değil mi? O içeride çektiklerimiz.
Tabii tabii onlar içeride evet. Onlar boyunun yanında yatıyorlar.
Onlar sabit.
Sabit. Burada da var da dediğim gibi onlar biraz arsız.
O yüzden pek çıkarmak istemiyorum.
Onları çıkarmıyorum evet.
Bunun abi bir şeye sokmadı değil mi kafasına?
Hangisini? Yok yok.
Ha, kendi yapısı öyle.
Kendi yapsın. <laughs> Sokacak bir durum yok yani.
Maşallah arkadaşlar. <laughs> Bayağı büyümüş ya. Hani videoda size nasıl gelir bilmiyorum da canlı görmekte fayda var.
Aynen.
Şşt, bak. Bunun adı var mı abi? Ad koydun mu?
Yok, onlara daha isim koymadım ya. Öbür erkeğe koydum da. İlk erkek nerede nereye gitti bilmiyorum. Onun ismi Boran da dişiye daha koymadım.
Bunu huysuz koy var. Bu çok çirkef bu ya. <laughs> Şşt.
Evet.
Bak kardeşler var orada. Bize bile saldıracak herhalde. <laughs> Evet. Ters ters bakıyor. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız memnun olurum. Herkese iyi günler dilerim.